And just have fun! Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Evet Berk. Hoş geldin.
Aa, hoş bulduk.
Şu an sunucu gibisin sol tarafta ama <laughs> biraz kendini, e, kendini tanıtır mısın?
Bize sormak istediğin bir şey var mı abi?
Aslında yani oyuncularımızın birçoğunu hem e, takımlardan hem diğer turnuvalardan hem de bizim Üstadlar Ligi birinci sezondan seyircilerimiz tanıyorlar. Ama kısaca kendinizi yine bir hatırlatın.
Hı hı. Tabii. Aa,
Hiç bilmeyenler için.
aa, İsim Berk. Aa, Nick'im Berserkci. Yaklaşık iki senedir Hearthstone oynuyorum. Hearthstone'dan önce de aa, kompetitif alanda StarCraft oynadım. Bundan on beş yirmi sene önce C S oynuyordum. Yani yaklaşık yirmi senedir falan kompetitif oyun oynuyorum. Aa, Zone takımı için oynuyorum. Aa, genelde full tryhard turnuvaları falan kovalıyorum. Aa, ladder kasıyorum. Aa, ladder çok kasmıyorum aslında da. Yani turnuva oynuyorum, oynuyorum diyeyim. Aa, offline, online bütün turnuvalara katılmaya çalışıyorum zamanım oldukça. Oyun dışında ne yapıyorum derseniz de aa, yüksek lisans öğrencisiyim. altı senedir. Aa, hala bitmedi. Oyun oynamadığım bir sürede aa, tezimi falan bitirmeye çalışacağım. Yani genel olarak böyle.
Bitirmeyi umut ediyor musun peki bölümü?
Aa, ya umut etmiyordum. Ya
Uzakta
Bir bulut.
şöyle, eskiden şeydi, aa, sonsuz okula atılmıyordum.
bir ışık var ama.
Aa, o zaman rahattım. Yani ben biraz tembel bir adamım. Yani uğraşmıyorum.
Yani.
Şimdi bir sene koydular önüme.
Hepimiz öyleyiz.
Bir sene sonra kesin atılıyorsun. İşte yumurta biraz aa, kapıya dayandı. Artık <laughs> bir şeyler yapmam gerekiyor.
Çok işte.
Yoksa atılacağım.
Beşinci günün şafağında doğuya bakarsın artık.
Aynen.
İnşallah. Bir çıkış olur senin için. Diyelim. Ve sözü Zon takımından
Ben baş.
Alparslan!
Woven Kılıç'a bırakıyorum.
Yani ben şöyle bir geçmişe bakın. Yani önemli olan tek şey oyun oynadım. Hani göze çarpan. Gerçekten oyun oynadım, oyun oynadım ve oyun oynadım yani. Gamer.
Bisikletten düşmüşsün burada.
Bir de bisikletten düştüm. Onu baş, tam çok daha güzel yerlere bağlanmıştı o. Olsun. Ama yani okul olarak hani Kocaeli'de okuyorum. Habire ismini unutuyorum bu arada. Hani arkeoloji bölümünde ama gitmiyorum. Yani sarmıyor. Başka ya Hearthstone'da da işte böyle turnuvaları izleyerek başladım. Şimdi hepsinin
Ne zamandır oynuyorsun? Nasıl başladın? Bir anlatsana onu.
Naxxramas çıktığında başladım. Şimdi başka bir oyundan örnek verecektim, çok saçma olacaktı. Hiç kimse anlamayacaktı galiba.
Verir misin lütfen?
Çünkü orada bir şey çıkınca ben Hearthstone'a başlamıştım da.
Çünkü yani Hearthstone'a tam olarak nasıl başladığımı tam hatırlayamıyorum. Hani Naxxramas gibi hatırlıyorum ama ondan önce de oynuyordum sanki. Ama neyse işte hani kompetitif olarak daha e, bir yıl en fazla bir yıl olmuştur. O da turnuvalar diyorum hani kompetitif dediğim. Onun dışında yani, yani turnuvaları falan izliyordum en başta. Sonra ben de dedim buralara ben de geleyim. Yani zor değil.
Ne var ki lan dedim.
Ya aynen.
Ee, tıklıyorlar mouse'a.
Sonra sonra da geldim işte yani burada oturuyorum şu an.
Başar Coş'u izleyerek başlamışsın.
He, aynen. Başar Coş'u izleyerek başladım.
Öyle bir duyum aldık.
Benim etrafımdaki çoğu Hearthstone oyuncusu da öyle başladı. Yani onun rage'ini izleyerek başladık. Yani oyun zevkli geldi. Ama oynayınca biz de o rage'i yaşayınca <laughs> bir yerden sonra dedim bu oyun sadece ladder olmamalı veyahut da arena.
Hak verdim.
Çünkü ikisi de beni rage yapıyordu. Gerçi arenada çok başarılıydım da. Yani senden çalmıyorum.
F on iki.
Ortalaman kaçtı?
Ne kadar başarılıydım.
Ortalamam Rogue'la, sadece Rogue'la on falandı galiba. Sadece Rogue'la. Toplam ortalama beş falandı yani. Hani <laughs> toplam ortalama beşe düştü sonradan. Ee, onun dışında Arena ve Ladder çok sıktı beni. Bayağı sıkmaya başladı. Sonra turnuvalara girmeye başladı zaten Kaplan'la karşılaştım ve hani takıma girdim. Bu turnuvaları da izledim.
Kaplan.
Ee, şimdi de geldim ben de oynuyorum. Muhtemelen de kazanırım herhalde.
Oba.
Hani bir kimse shot atmıyor abi. Bir, bir shot atmayın artık. Bir şey yapın artık yani.
Kakaan lazım.
He, kazanırım ben.
Yok biz uysal, öyle toksik olmayan insanlardık. Artık modum değişti.
Hayır işte yani birazcık drama
Nereye
Şatlayacağım mı?
olsun.
kazanıyorsun lan diye.
Biraz...
<laughs>
<laughs> Abi sen ikincilik istemiyor musun? Aramızda anlaşabiliriz diye düşünüyorum.
Evet benim yerim orası. İki, ikinciliği almayacaksa sorun yok harbiden. Geç, buyur.
Tamam ben birinciliği alacağım. O yüzden Serdar'ın bana şat atması gerekiyor.
Vallahi ben sakin sakin oynayacağım ya.
Değil mi? Biz zaten o heyecanı bir gördük. O atmosferin bir tadını aldık abi seninle.
Aynen öyle.
Ama artık bundan sonra
Böyle devam ederiz.
Gelecek nesiller.
şeyle e, Milrog'la falan final deneriz.
<laughs>
<laughs> Öyle olabilir abi.
Evet. Orhun.
Bu kadar.
Buyur abi.
Ne haber?
İyi yani e, bu arada ben Orhun Nightcall Sancak ters söyledim ama olsun. E, ben de Hearthstone yayıncısıyım. Yaklaşık olarak e, kaç ediyor ya? İki, bir buçuk sene bir buçuk senedir Hearthstone yayıncısıyım ama Hearthstone'u iki senedir oynuyorum. Çünkü ilk başta bir e, Hearthstone'da böyle bir şey evresi vardı hani. Kart yok bilmem ne yok işte falan. Hani oyunu zaten bilmiyorsun. Hani seni kim izler muhabbeti. Neyse oralardan başladık işte bugünlere kadar, buralara kadar. Yani hala yayınlara devam ediyorum. Bir yandan YouTube'da da işte Hearthstone'la ilgili Türkiye'de seri çekiyorum. Öyle işte. Yani tam gaz devam diyebilirim. Tabii yaz ayları biraz duraksıyorum ama Hood olsun. O kadar olur diyelim. Ve topu sana atıyorum. Tokyo merkez. Ayata. Su görmemiş.
Ee, Merhaba, ben Ayata Ayata Yıldırım. E, nickimle adım aynı bu arada.
Bir anlamı var mı?
Ay ata ay tanrısı demek.
Oha.
Ay ata, ay tanrısı.
Çin'den çok Türk ismi var ya. Eski Türk.
Türk ismi aynı zamanda. Hem Japon hem Türk ismi.
Ha sen...
İkisinde de var.
Ha, anladım. Bilmiyordum.
Hmm.
Ee, Supermassive için oynuyorum. Son ligden zaten tanıyan vardır.
İnşallah.
Eskiler tanır.
Eskiler.
Umarım tanıyorlardır.
Bu ara pasif olsam da biraz daha yavaş yavaş e, adımızı duyurmaya geri geliyoruz diyelim.
Kaç kişisiniz?
İki kişiyiz.
Sen ve
Utku. Utku Uçan Koç.
Utku Uçan Koç.
Utku Uçan Koç.
Flying Ram.
Utku Can Koç o.
Flying Ram. Utku Can Koç. Bir saniye şu an. Ya.
Utku,
Bir de Flying
Utku, o Utku
Utku Can Uçan Koç, Koç.
Ram'le beraber.
Utku Uçan Koç diyor bu.
Ha, Brian Kimlere döndü bu.
<laughs> Please do not. Ee, fethetmeye geliyoruz.
Nereyi?
Hoş geldin.
Ligi.
Nerede?
Hangi ligi?
Efsaneler. Üst, üstad, üstad, üstad.
Efsaneler Ligi.
Üstad. Ya sus iki dakika, Allah Allah.
Daha nereyi fethedeceğini bilmiyor. Fethedeceğim diyor. İşte bu, bu da Hearthstone oyuncusu. Bu, bu da. <laughs> Eyvallah.
Ee, sen yayın falan yapmıyorsun herhalde.
Öyle.
Sadece e, turnuvalara katılıyorsun.
Ee, yayın yapamıyorum. Sadece bir iki kere Gaming House'a gidip yayın yapmıştım. Bir deneyim, eğlencesine gibi. Onlar da zevkliydi.
Supermassive'in yayın abi.
Evet, Supermassive'in Gaming House'unda.
Nerede yeri?
Bostancı'da. Gaming House.
Bostancı Avrupa'da.
Tak.
Bostancı'nın neresindensiniz?
Şimdi merkez mi demem gerekiyor? <laughs>
Yani
Peki sen şey tatilde Japonya'daydın galiba.
Evet. Dün, bu, bugün sabaha doğru döndüm.
Neden?
Japonya'nın neresindensin? Nereye gittin yani?
Tokyo'ya gittim.
Tokyo'da neresi?
O merkezi dedirtecek yani. Kesinlikle.
Orada bir yerler işte. Ne biliyor musun?
Orada, orada bir yerde. Ya bizim bir arkadaş gitti de merkez güzelmiş.
He.
Öyle diyorlar. Sen merkezde misin?
Hiç gitmedim.
Tokyo merkeze gitmedin. Tokyo'nun neresine gittin o zaman?
Düş.
Şey dışında.
Çemişgezek'e gittin lan.
Ya bir şey soracağım. Hani ben hiç Japonya'ya gitmedim. Doğu ülkelerine de gitmişliğim yok da. E, hakikaten merak ediyorum böyle. Nasıl yerler acaba? İnsanlar nasıl? E, soruyu nasıl soracağımı düşünüyorum. Ya oranın hani orayı, orayı burayla kıyasladığın zaman
Hepsi bir yere gidiyor falan.
Kıyaslanamaz. Özür dilerim ama ama
kıyaslıyorum arkadaşım.
Orası ora, bir dakika bir dakika.
Kıyaslamak istiyor.
Esas soru o değil. Burası mı daha kötü diyorsun sen?
Yok yok.
Evet.
Yani hani en ilginç şeyleriyle anlatmak istesen Tokyo'yu ve daha doğrusu Japon insanları. Ya bizim millette daha çok hani şey var işte çekik gözlü, daha Japon bu mantığı var da hani aslında öyle değil.
E, kültür farkı.
Japonların da kendi kültürleri ayrı, çok özel ve güzel bence. Nasıl anlatırsın mesela Japonya'yı ve Tokyo'yu hiç gitmemiş birine?
çalışmadığım yerden sordun ya.
Oo.
Mesela Ta- Tatarlarla Japonlar arasındaki farkı nasıl anlayabiliriz?
Boşuna mı gönderdim seni Japonya'ya?
Ne?
Tatarlarla Japonlar arasındaki farkı nasıl anlayabiliriz mesela?
<laughs> Bilmiyorum. Ya genelde e, Asyalılar arasında yüz olarak e, fark ediliyor yani.
Mesela ben bir tane Tatar gördüm, Japon diyorum yani.
Çinli, Koreli, Japon'u yan yana koyduğun zaman o
Ediliyor mu?
Göz hizası falan oluyor.
Asya'da yaşamış biri olarak yani o, o, o tür insanlar farkı anlayabiliyor. İşte Çinli biraz daha işte sarımsı tenli, gözü biraz daha çekik falan filan diye e, farkları anlaşılıyor. Yani Türk bakınca ha bak bu işte çekik kesin Asyalı, Japon falan filan.
O hatta ırkçılık mı oluyor? Türkler öyle bir şey yapınca. Sanırım öyle bir algılar oluyor.
E, her, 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 her yere göre öyle işte.
Irkçılık olarak algılanıyor.
Bütün zenciler işte Afrikalı gibi sayarsan eğer.
Aynen.
E, ama işte hiç görmemiş birini nasıl anlatırım?
Burası mı falan başlayacağım herhalde.
E, yani bilmiyorum.
Abi Japonya tamam
Nasıl anlatabilirim?
Abi
peki
Biraz daha şey yapsana.
kıyaslanamaz dediğin ya. Büyük bir fark var.
Spesifik olarak sor.
Ya insanları atıyorum e,
En, en azından.
na soğuk mu sıcak mı?
soğuk mudur, hani sıcak mıdır? Türk insanıyla karşılaştırdığında daha mesafeli mi?
Ya sıcaktır ama biraz daha utangaç bir ırk.
Ha utangaç mıdır mesela?
Mesela ben şöyle bir şey duydum.
Biraz daha utangaç bir ırk.
Bir tane işte birisi işte bir iş için gitmiş Japonya'ya. Bir tane işte Japon teyzenin işte kızı varmış. Ay ne kadar tatlı şeysin demiş. Dava falan açılmış yani düşün hani dokunduğu için.
Nasıl ya, ciddi mi?
Baya hani çünkü taciz falan muhabbetine giriyormuş böyle hani kızın yanından sevince. Baya tutanak mutanak tutmuşlar ya demiş ki ben Türk'üm hani bilmiyordum falan.
Bizde serbest, ben Türk'üm.
Bizde böyle.
Ya bizde ne haber lan diyorsun koyuyorsun sırtına hani anladın mı? <laughs> Orada öyle değil işte. Biraz daha değişikmiş.
Şey, harakiri meselesi falan da bu duygusallıktan mı geliyor? Bakın merak ettiğimden soruyorum yani. Hani utangaç utangaç.
<laughs> Bilmiyorum, hiç yapmadım.
Hiç bilmiyorum.
Abi
Hiç harakiri yapmadım ben.
Hayır. Sudoku yaptım ama hareket yapmadım.
Ya tamam artık o çakma Japon çıktı.
<laughs>
Boş ver tamam ya geç.
Aynen ya bu bu resmen.
Yarı Türk olduğumu hatırlatmam gerekiyor.
Peki Japonya'da son bir soru daha sana. Japonya'da Hearthstone'a karşı olan hype Türkiye'de kadar var mı? Yok.
Yok, o kadar yok. Türkiye'deki kadar. Ya, ha, aynı olabilir yani. Türkiye'de de çok fazla yok sonuçta olarak.
Değil mi?
Bizim aramızda var da genelde yok biliyorsun.
Evet, genel olarak yok.
Aynen.
E, Orada da var, komünitesi var. Ee, işte turnuvası, işte e-spor, barı, kafesi oranın da var ama Türkiye kadar olabilir şeyi. Yani daha çok mobil oyunlar oynanıyor ama Hearthstone dışında Japon yapımı oyunlar daha fazla oynanıyor.
Peki. Evet.
Squid Taş.
Serdar.
Squid Taş Gümüş Serdar.
Serdar Squit Gümüştaş. Geçen sezonun şampiyonu.
Mingli.
Mingley.
Evet, Twitch hep benim ilgili olarak bilir.
Girişe bak.
Baştan bir anlatayım kendimi. Serdar Gümüştaş. E, Oyun içinde nickname'im Squit.
Squid'in anlamı var mı bir şey?
Anlamı yok.
Klavyeyi karıştırdım, o denk geldi diyecek, diyecek diye korkmuyor değilim şu an.
Öyle yani random hani olur böyle bir nick ararsınız falan bir şey bulursunuz bu güzel geliyor kulağa falan diye. Uzun süredir kullandığım bir nickname. İşte Hearthstone oynamaya bir buçuk sene falan oldu. Kompetitif olarak ne zamandır oynuyorum tam hatırlamıyorum ama bir top yüzde bitirmiştim. Geçen yaz olması lazım. Top yüzde bitirir bitirmez bir de bir Legend'da direkt hani birden girdim Legend'a. Sezonun ikinci günü falan. O zamandan beri tryhard olarak oynuyorum. Ee, Ondan sonra işte Multiplayer Üstadlar Ligi oldu. Onda birinci oldum. Yani çalışmalara devam ediyorum. Yine önümüzde turnuvalar var. Onlara hazırlanıyorum. Tryhard bir şekilde. Böyle yani.
Hedefin ne?
Ya hedefimiz tabii ki de önce bir Summer Prelim'i kazanıp işte olursa seneye falan BlizzCon'a gitmek artık. Summer Prelim'i, Summer Prelim'i kazanırsak bir sene de gideriz ama hani diğer sezon daha tryhard olup direkt e, Last Call'dan gitmeyi bile planlıyorum yani direkt top sekizdeki oyunculardan biri olup şu anda bu yani.
Yani BlizzCon şampiyonluğunu hedefliyorsun.
Evet.
Yani bunu duyduğuma sevindim. Ben de çünkü hani oyuncularımızdan birinin en azından o arenaya çıkmasını bayağı istiyorum. Ee, yani Hearthstone analitik bir oyun. Zeka isteyen bir oyun. Bizim insanımızda da fazlasıyla mevcut bence. Yani yeterli kullanamıyoruz aslında ama e, potansiyelimiz var.
Başka yönlere kullanıyoruz diyelim.
Yani efektif kullanamıyoruz işte bir şekilde. O yüzden hani bir arenada kendimizi göstermemizi istiyorum ben kişisel olarak. O yüzden.
Arena mı?
Ya çık dışarı oğlum ya.
Just have fun! Hearthstone! Heroes of Warcraft.